Selam kızlar, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm. Birkaç gündür evet video çekemiyorum. Çok canım sıkkın bu konuda. Gerçekten çok canım sıkkın. Neden diyeceksiniz? Köyde internet sorunu oluyor. Köydeyim şu anda. İnternet sorunu oluyor. Bir de benim bu, dediğim gibi bu hesaplarıma ne istiyorlar bilmiyorum. <laughs> Artık içlerinde nasıl bir erik kurusu varsa. Video çekiyorum, yükleyemiyorum. Hem yiyeyim hem konuşayım arkadaşlar. Sarı Ural. Sarı Ural nedir ya? Sarı çubuk. Dur bir tane kostana atayım. İnanın sıkıntıdan artık yaralarım falan çıkmaya başladı buralarımda. Ciddi anlamda babacığım yükleyemiyorum videoyu falan diye böyle artık yiyorum yiyorum. Tam yükleyeceğim, videonuz yüklenemiyor. Ya uzak durun bizden ya. Bizim kime ne zararımız var? Öbür hesabım kapatılmış. Şikayet etmişler. İnşallah Allah da sizden şikayetçi olur. İnanın artık günlerdir ciddi anlamda aşırı stres oldum. Mideme ağrılar girdi. Video çekiyorum, yükleyemiyorum. Mide koruyucusu içiyorum sinirden. İnşallah bu videomu yükleyebilirim. Gökkuşağı çubuk çerez. Ben yiyordum ama video yükleyemiyorum. Zaten burada internet zor çekiyor.
Ona rağmen size ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Tam toprak kokusu ya. Bu arada. <laughs> Bunlar çok kıtlamayan killerden biliyorsunuz. Ama tatları bir numara. Bir tane de çubuk rüya yiyelim. Sakinleşme babında. Bakalım bu videoyu çok uzatmayacağım. Bakalım yükleyebilecek miyim arkadaşlar? Deneme yapacağım. Ya o kadar güzel video çekmiştim. Çeşit çeşit. Güne bakan, Kostanay, Rüyagil, Sarı Çubuk. Gitti video. Yüklenmedi. Sayfa gitti. <clears throat> Ben sayfadan sayfaya aktarma yapıyorum. O sayfada gidince otomatikman buraya yükleyemedim. Sizi çok özledim. Kısa tutacağım bakalım.
Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kurtarabildiysem videoyu yükleyeceğim. Kurtaramadıysam başka artık sayfaya devam ki yani. Buramdasınız. Seviyorum sizi.